Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin altmış dokuzuncu bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir ikizkenar üçgen sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C ikizkenar üçgen, A B eşittir A C, D H diktir A C, A C B açısı A D H açısının iki katı, A B artı H C eşittir yirmi dört birim. Yukarıdaki verilere göre A B C üçgeninin çevresi kaç birimdir diye sormuş. Şimdi bir kere burada ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş. Yani A B uzunluğuyla A C uzunluğunun eşit olduğunu söylemiş. Dolayısıyla bunu şöyle bir gösterelim. A B ile A C'nin tamamı soruya göre birbirine eşit. İkizkenar üçgen olduğuna göre C köşesi iki alfa olduğuna göre B köşesi de iki alfa olmak zorunda. E daha sonra ben burada D H C üçgeninde harflendirme yapmaya devam edersem, e burası zaten diktir. doksan iki alfa, örneğin ben buradaki D H C açısına da beta dersem, e, D H C dik üçgenine göre beta ile iki alfanın toplamı yüz seksendir. Onu bir kenara bir not edelim. Yani iki alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen, pardon doksan derecedir. Şimdi bunu yazdıktan sonra eğer iki alfa ile beta'nın toplamı doksan derece ise buradaki A D H üçgenine göre doksan dereceye tamamlamak için gördüğünüz gibi şu köşeye ne kalmış oluyor? E burası alfa olduğuna göre iki alfa artı beta olması için toplam şuradaki açıya da gördüğünüz gibi alfa artı beta kalıyor. İşte burada olay kopuyor aslında. E buradaki A D C üçgeninde buranın tamamı alfa artı beta, e buranın tamamı alfa artı beta olduğu için bu üçgen de bir ikizkenar oldu. Dolayısıyla A C uzunluğu aynı zamanda D C uzunluğuna eşit oldu. Yani şu uzunlukta gördüğünüz gibi diğer uzunluklara eşit oldu. Yani A B, A C ve D C birbirine eşit. E daha sonra biz biliyoruz ki ikizkenar üçgende ikizkenarlara inilen dikler eşit. Yani e, A C'ye inilen dikme gördüğünüz gibi D H dikmesi ile A'dan indireceğimiz dikme aynıdır. Onu kullanacağım. Şu alfa artı beta'yı şimdilik siliyorum buradan. E ne olmuş oluyor bakın burada bir tane dikme çizeceğim böyle bu şekilde. E bu dikmeyi çizdiğiniz zaman e, buraya da örneğin K noktası dersek ikizkenar üçgen olduğu için yani A C uzunluğuyla D C uzunluğu eşit olduğu için e, D H dikmesiyle A K dikmesi de birbirine eşit olur. Aynı şekilde buradaki A H ile de D K birbirine eşit olur. Her şey simetrik yani. O zaman burası alfa ise bakın şurası da alfa oluyor. E buranın tamamı alfa artı beta'ydı. Burası da beta oluyor. Yani bu üçgen e, ortak ortada zaten. Şu üçgenle şu üçgen birbiriyle eş oluyor. E bunu yaptıktan sonra örneğin ben buraya harflendirmeler yapacağım. Örneğin bu parçaya ben A dersem şu parça da A olur. Aynı şekilde bu parçaya B dersem bu parça da B olur. Çünkü bu üçgen gördüğünüz gibi ikizkenardı. E bundan sonra A B C de ikizkenar olduğu için A C uzunluğu A artı B ise burası da gördüğünüz gibi A artı B oluyor. Şimdi bunları yaptıktan sonra şunu fark edeceğiz bir de. E A B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenar üçgende inilen dikme tabanı ortadan böler. Yani buranın tamamı gördüğünüz gibi B ise e buranın tamamı da B'dir. E buradaki B K uzunluğu B olması için buraya da gördüğünüz gibi B eksi A kalıyor.
E şimdi bize soruda A B, A B ile H C'nin toplamını vermiş. A B uzunluğu gördüğünüz gibi A artı B'dir. H C uzunluğu da B'dir. Toplam burası gördüğünüz gibi A artı iki B oldu. A artı iki B de yirmi dört olarak soruda verilmiş. E, soruda bize neyi soruyor? Çevreyi. E, çevre A B C ne olur? Hepsini toplayalım. E, tüm çevreyi toplarsanız gördüğünüz gibi burada bir A artı B var. Burada bir A artı B var. Burada da buranın tamamı B'ydi. Burada da B var. Toplam iki B var. Onların hepsini tek tek yazacağım buraya. Yani A B kenarı A artı B. A C kenarı A artı B. Taban uzunluğu yani B C uzunluğu toplamda gördüğünüz gibi iki B oldu. E, tüm ifadeyi toplarsam iki tane A var. Artı dört tane B oldu. E, bunu da iki parantezinde alarak yazarsanız iki parantezinde gördüğünüz gibi A artı iki B oldu. E, A artı iki B'nin toplamının da yirmi dört olduğunu zaten yukarıda bulduk. Vermiş soruda. iki çarpı yirmi dörtten ne gelmiş oldu cevap? kırk sekiz e, birim olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.